Muhammed Yılmaz, Sayın Sadık Aktaş, Sayın Halil Bekar, Sayın Şule Akça, Sayın Alparslan Aktaş, Sayın Yusuf Yılmaz'ı plaketlerini almak üzere davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Ümit Bitirik'e arz ediyorum.
Hayatta yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de ama şey değil, bireysel uçmak. Ne olursa olsun o paraşütü veya şeyi bireysel. Yoksa biriyle beraber uçmak çok vali diyor ki bana diyor zevk oluyor, ben diyor uçtum diyor.
Daha yüksek
Abi ölüm korkusunu hissedeceksin, düşmeyi hissedeceksin, o adrenalini salgılayacak. Zaten bak hiç aklı başında farkında mısın? Müdür birlikte alabiliriz.